Hünkârımızın huzurunda her şeyi kabul etmişsin.
Mecbur kaldım sultanım. Hünkârımız her şeyi biliyormuş zaten. Yasemin anlatmış bir bir.
Senin sözüne mi itibar edilir, onunkine mi? Eskiden olsa ne olursa olsun inkar ederdin. Bir şeyler oldu sana Cennet. Derdin ne, maksadın ne?
Vaziyetimi izah ettim ben. Yoruldum. Kendi hanemde huzur istiyorum.
Ne bu saçmalık?
Azlimi istiyorum sultanım. Azat edin beni. Sultanım.
Sultanım, hoş geldiniz. Safiye Sultan'a geldiğinizi haber vereyim.
Lüzum yok Gürbüz Ağa.
Hayırdır Kösem? Bugünlerde çok ziyaret eder oldun.
Yasemin Hatun'la alakalı hakikati öğrendim. İki yıl evvel bizzat Venedik'ten getirtip Hadım Mehmet Paşa'nın konağında hususi olarak yetiştirmişsiniz.
Yıllar içinde seni kitap gibi okuduk, ezber ettik Kösem. Sen daha adım atmadan menzilinin neresi olduğunu biliyoruz. Hatun'u da o yüzden getirttik. Senin ezberini bozmak için. Yıllardır kurduğun nizam bozuldu. Hükümranlığın bitti. Bütün öfken bu yüzden. Hatun hünkârımızı elinden alacak diye korkuyorsun.
Bunun mümkün olmadığını biliyorsunuz. Hele ki bahsettiğiniz Yasemin Hatun'un bunu yapabilmesi imkansız. Zira artık haremde öyle biri yok.
Demek kestin cezasını. Hatun'u bu kadar tetkik etmişsin. Fakat gerçekte kim olduğunu öğrenememişsin. Nerede doğmuş, anası babası kimmiş?
Ablası var mıymış?
Ne şimdi bu?
Ölüm emrini verdiğin o zavallı hatun senin kız kardeşin. Öz kardeşin.
Hatun, Kösem Sultan her şeyi öğrenmiş. Senin Safiye Sultan için çalıştığını biliyor. Hayatın tehlikede.
Sen ne diyorsun ha?
Derhal kaçman lazım. Al bu atı ve hızla Hasbahçe'nin çıkışına git. Seni bekliyorlar, kaçıracaklar. Acele et.
Ağalar, destur.
Ne vakit aldılar hatunu?
Epey oldu sultanım. Merak etmeyin. Her şey istediğiniz gibi olacak.
İnşallah yetişiriz. Safiye Sultan Yasemin'in kardeşim olduğunu söyledi. Ağalar! Bana derhal Yasemin Hatun'u getirin.
Ağalar çabuk! Nasıl olur? Yani kardeşiniz olsaydı anlardınız. Yani en azından o tanımaz mıydı?
İnan bana benim de aklımda birçok soru var acaba. Bir sağ salim bulabilirsek.
Umarım ağalar yetişmiştir. Kurtulmuştur. Bilemiyorum.
Hacı ağa baksana. Sağ bacağında bir yara izi var mı?
Sultanım. Sultanım. Bu hadisenin sizle bir alakası var mı? Bana doğruyu söyleyin ki zarar görmenize mani olayım.
Hasodabaşım, ben size durumu izah edeyim, buyurun. Attan düşmüş. Maalesef boynu kaybolduğunu işitince sultanımız hemen ilgilendi. Ve ağaları
Affet beni kardeşim. Bilmiyordum.
Sultanım, o sizin...
hususi arayıp bulmuşlar kızı. İki sene boyunca yetiştirmişler. Sonra da hareme soktular. Malum. Hain olduğu aşikar. Hünkârımıza zarar verdi. Mide ağrıları arttı, malum.
İskender. Senden onu yok etmeni istiyorum. Safiye Sultan'ı. Canını alacaksın. Benim için yapacaksın bunu.
Kösem Sultanımız. Yasemin Hatun'un işini bitiren o değil mi? Attan düşmüşmüş. Kimi kandırıyorsunuz siz?
Ya kes sesini. Bir işitecek. Sonra al başına belayı.
Neden benim bundan haberim yok? Neden kimse bana bir şey söylemedi?
Harem işlerinden elini eteğini çekmek isteyen benim sanki. Mührü de geri vermişsin zaten sultanımıza.
Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri.
İskender ağamızın dediği gibi hünkârım. Bu elim hadise tamamen bir kaza.
Bildiğin bir şey varsa konuş Cennet.
Ben de yeni öğrendim hünkârım. Herhangi bir malumatım yok.
Ne oldu, neyin var senin?
Halsizim biraz. Yasemin Hatun'un başına geleni işittim. Allah rahmet eylesin.
Amin. İskender herkesi sorgu sual ediyor. Görünen o ki kazaymış.
Otur şöyle. Ağalar! Hünkârımızın ilacını getirin.
Ah, geçer şimdi.
Daha iyiyim.
Ağrıların sıklaştı. Belki de başka hekimler çağırmak lazım.
Hem mahirleri sarayda zaten. Ve sen varsın. Her derdimin dermanı. Şifası bu eller. Bu gözler. Ey benim devletim. Ey afeti devranım. Söyle. Nedir seni böyle kedere boğan?
Sensin. Senin için hissettiklerim. Güvende olman için yaptıklarım. Yapamadıklarım. Ey benim efendim. Bil ki gülüyorsam sebebi sensin. Ağlıyorsam yine sen.
Hastalığımın seni ne kadar korkuttuğunu biliyorum. Lakin korkma. Her daim dua ediyorum. Tez vakitte sıhhat bulayım diye. Allah'ın izniyle seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Allah'ım esirgesin.
Sultanım, kardeşimi öldürttüğü için. Nasıl bir zulüm? Nasıl bir yüreğe, vicdana sığar?
Gözün aydın. Yasemin Hatun'dan çabuk kurtulmuşsun.
Neyleyelim? Saadetimizi, huzurumuzu bozmak isteyenlere ibret olsun.
Bu taş bana mı?
Sen de evlatlarının huzuru, saadeti için uğraşmıyor musun? Dilruba Sultan'ı evlendirme gayretine düşmüşsün.
Ne var bunda? Dilruba hanedan mensubu. Elbette kudretli biriyle evlenecek.
Elbette. Şehzade Mustafa'nın Sırça Köşk'ten çıkmasına sevindim. Lakin oraya neden girdiğini unutma. Unutma ki bir daha sorun yaşamayalım.
Sultanım, ben hünkârımıza geldiğinizi haber vereyim.
Hayır. Seninle konuşmaya geldim. Senden bir şey istemiştim.
Sultanım, ben hadisenin tesiriyle öyle söylediğinizi düşünmüştüm. Şimdi anlıyorum ki ciddisiniz. Benden Safiye Sultan'ın canını almamı istiyorsunuz. Bir valide sultanın.
Valide Sultan. O tescilli bir hain İskender. Yine gözünü tahta dikti. Kanlı bir savaşa girmek için hazırlanıyor. Ona bir an evvel engel olmalıyız. Senden vazifeni yapmanı istiyorum. Hünkârımızı, beni ve evlatlarımı korumanı istiyorum.
Sultanım, ben...
Seni zorlayacak değilim İskender. Lakin şunu bil. Bunu sen yapmazsan bizzat ben yapacağım. Zira başka hiç kimseye itimadım yok.
İlacını aldın mı?
Muntazaman içiyorum, merak etme. Asıl sen şehzadelerimden haber ver. Osman ve Mehmet. Bugün camideki halleri hiç hoşuma gitmedi. Soğuk, uzaktılar. Ağalara sual ettim. Tatsız bir hadise yaşanmış geçen gün.
Seni üzmemek için söylemedim. Kavga ettiler. Güç bela ayırdım.
Nedir mesele? Neyi paylaşamıyorlar?
Osman saraya bir cariye getirmişti. Haline acımış. Ben de vakti geldi, kanı kaynıyor diye hazırlatıp halvete gönderdim. Meğer Mehmet'im de beğenmiş. Birbirlerinden habersiz.
İki kardeş. İki şehzade. Cariye yüzünden birbirlerine mi girmişler?
Sadece bu olsa iyi. Lakin aralarındaki mesele daha derin. Ben de yeni fark ettim. Bilirsin ben Osman'ı kendi evladım saydım. Hatta onu hepsinin üstüne koydum da öyle sevdim. Kolladım, büyüttüm.
Mehmet bundan rahatsız, söyleme.
Yıllarca içine atmış. Kıskanmış. Üzgün, kırgın. Adeta nefret ediyor Osman'dan. Ne dediysem kâr etmedi. Bu meselenin bir husumete dönmesinden korkuyorum Ahmet.
Korkma. Buna asla izin vermeyiz.
Ben bizden sonrası için korkuyorum Ahmet. Allah gecinden versin. İkimiz de göçüp gideceğiz. Sonra?